Git aşağı git. Çok tehlikeli bir bölge. Nereden geçeyim?
İstediğin yerden.
Böyle böyle gidelim Esra bize. Git aşağı doğru git. Git git devam et.
<laughs> Görüyorsunuz <laughs> suya daldım.
Gel git aşağı doğru.
Stop. Stop.
Çok zorlu koşullarda şimdi bir cross inişi yaptık. Yukarıdan aşağı indik. Tüm ATV seyircilerine teşekkürler.
Geç sen de çekeyim. Aa, gene suya daldım.
Çok zorlu bir iniş yaptık şu an yukarıdan. Bayağı bir su inmiş. Tüm seyircilere keyifli seyirler.
Basamıyorum ben. Hadi buradan sonra çekim yok, devam.